Merhabalar dostlar. Bugün GTA San Andreas'ta daha önce hiç yapmadığımız ve hiç görmediğiniz bir şey yapacağız arkadaşlar. Son bölümde Sweet'i öldürmeye çalışacağız ve buna çalışırken arkadaşlar çok acayip şeyler oluyor. Şimdi size göstereceğim. Son görevde ne yapıyorduk arkadaşlar? Big Smoke'u öldürmeye gidiyorduk biliyorsunuz ve ardından Tenpenny'yi öldürüp oyunu bitiriyorduk. Sweet ile birlikte arkadaşlar bu görevi yapıyorduk. Şimdi Sweet'in evine arkadaşlar Sweet almaya gidiyoruz. Bakın Sweet geliyor arkadaşlar, WhatsApp diye. Hatta şimdi bir korona selamlaşması yapacaklar. Bak biz de korona dönemlerinde böyle selamlaşma yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi çıktık arkadaşlar, bakın. İlginçlik zaten ilk buradan başlıyor. Bu arabaya biniyoruz biliyorsunuz. Şimdi bakın bu aracı arkadaşlar patlatmaya çalışacağım. Bakın iyi bakın. İyi bakın arkadaşlar. Bakın araca hiçbir şey olmuyor, görüyor musunuz? Defalarca kez vuruyorum arkadaşlar. Hiçbir duman, hiçbir şey çıkmıyor. Resmen arkadaşlar mermi aracın içerisinden geliyor. Bakın dostlar hala sıkmaya devam ediyorum. Bakın tekerleklerini patlatmaya çalışıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi işin daha ilginci arkadaşlar, arabaya bir biniyoruz. Arabaya binelim ve arabayla arkadaşlar Big Smoke'u öldüreceğimiz yere doğru gidiyoruz. Haritada burası zaten yukarıda işaretlenmiş durumda. Şimdi oraya doğru hızlıca bir şekilde gidelim. Asıl önemli olan yere geldik şimdi arkadaşlar ve arabayı buraya park ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi Sweet'le birlikte hazırlanıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken şey ufak bir hile arkadaşlar. Bir trainer yöntemiyle burada görevi iptal edeceğim ve size bu aracın patlamadığını hala da göstermek istiyorum. Bakın hatta bomba koyacağım arkadaşlar ve bakın bomba da koydum buralara. Şimdi patlatacağım aracı, çok iyi izleyin abi. Patlattım ve görmüş olduğunuz gibi araç arkadaşlar hiçbir şekilde patlamıyor ve içindeki Sweet de ölmüyor arkadaşlar. Bakın inanmıyorsunuz diye 3 bomba daha koydum bakın. Patlatmayı da bakın hiçbir şey olmuyor. Abi her şeyle patlatmayı deniyorum şu an. Vuruyorum. Bakın vurmaya devam ediyorum. Hiçbir şey olmuyor. Hatta bazı silahlar arkadaşlar içinden geçiyor. Bu geçmedi. Bakın bazen yine zaten ilk tane gösterdim. İçinden geçiyordu. Şimdi ne yapacağız? Bakın çok izin. Bu arada insanlar bize saldırıyor. Görevi burada iptal edeceğim arkadaşlar. Abort current mission ve Sweet araçtan dışarı çıktı arkadaşlar. Sweet resmen şu an burada. Şimdi göstereceklerimi şok olacaksınız. Bu arada Sweet insanlardan kaçıyor abi. Bakın. Şimdi Sweet'e sıkacağım. Sabit bir şekilde durursa. Bakın arkadaşlar. Mermi Sweet'in içerisinden geçiyor. Bu arada polisler beni bir salın. Bakın. Sweet'e vuruyorum. Mermi Sweet'e hiçbir şekilde işlemiyor arkadaşlar. Ve Sweet ölümsüz oluyor. Son bölümde arkadaşlar Sweet'e Efsun geliyor. Efsunlanıyor Sweet ve ölümsüz oluyor arkadaşlar. Bakın kan çıkıyor ama hiçbir şekilde bir şey yok. Önündeki adam bile öldü abi, Sweet ölmedi. Hala Sweet'in peşinden gitmeye devam ediyorum bakın. Şimdi daha ilginç bir şey göstereceğim size. Hatta arkadaşlar Sweet'e bomba yapıştıracağım. Bakın Sweet'e bomba yapıştıracağım. Gel abi gel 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 dur. Yapıştıramadım ama.
Gel buraya, gel gel, şu polislerden bir kurtulmam lazım. Dur, Sweet'e bomba yapıştıramadım. Sweet lütfen gelir misin buraya doğru? Kaçma artık benden Sweet dayı. Ulan boyuna kaçıyorsun ya. Kaçma artık, şuna bomba yapıştırmamız lazım arkadaşlar. Sweet çıldırdı arkadaşlar. Ölümsüz Sweet millete sıkmaya devam ediyor. Ve şimdi arkadaşlar artık burada yapıştırabilirim Sweet'e bombayı. Evet, Sweet'e şu an bombayı yapıştırdım görmüş olduğunuz gibi. Bu arada polislerden kurtulalım arkadaşlar. Polislerden kurtulma hilesi yazalım. Bakın Sweet'in üstünde bomba var. Artık garanti ölmesi lazım değil mi? Bakın ne olacak şimdi. Patlatıyorum, patlatıyorum, patlattım. Abi Sweet'e hiçbir şey olmadı görmüş olduğunuz gibi. Ve şimdi size çok da ilginç bir şey göstereceğim. Abi ne oluyor? Yavaş bir ya. Bakın SJ Mah P hilesi yazdım ve Sweet'i şimdi arkadaşlar yanıma alacağım. Çeteme alacağım. Bakın Sweet şu an çetemde arkadaşlar. Peki Sweet'i çeteme aldıktan sonra, yanıma yani koruma olarak aldıktan sonra ölümsüzlüğü devam ediyor mu? Deneyelim. Bakın San Andreas'ta arkadaş eğer hiçbir şey ölmüyorsa, ölümsüz oluyorsa onu öldürecek olan tek şey arkadaşlar bıçakla öldürmektir. Yani birinin yanına yaklaşıp bıçakla böyle kafasından yaptığınız zaman ölmesi lazım. Bakın ölmüyor arkadaşlar. Bununla bile ölmüyor, görüyor musunuz? Resmen Sweet'i ölümsüz yapmış durumda arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Ve ölümsüz Sweet ile çete savaşlarına da katılabiliyorsunuz. Gel bakalım Sweet bu şekilde yanıma. Ve neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Sweet ile son göreve Sweet iki Sweet'le gidebilir miyiz? Evet, bu çok acayip bir şey oldu. Çok beyin yakan bir şey oldu. Yani yanımda şimdi bir Sweet var. Bu benim yanımdan ayrılmıyor. Bunu arabaya bindirip son göreve girersem iki <laughs> tane Sweet'le son görevi yapabilir miyim? Bakın bu kimsenin aklına gelmezdi. Bu anca DNZ abinizin aklına gelirdi. Şimdi bunu uygulayacağım arkadaşlar. Evet, ilk önce bir araba bulmamız lazım. Bu zaten benim her yanıma geliyor. Sürekli yanımda dolaşıyor. Abi araba mı yok ortalıkta? Ne biçim bir şehir burası? Ver şu arabanı artık. Evet, aha kadın araba çaldı lan. Oğlum burada mevzu karıştı. Bu araba da yalnız patlarsa yamuluruz ha. Bin abi, bin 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 bin. Hesoyam yazalım be hemen. Bin Sweet. Evet, atla arabaya gidiyoruz Grove Street'e. Diğer Sweet'le tanışmaya abi. Evet, şimdi Grove Street'e doğru gidelim arkadaşlar. Evet, şimdi Grove Street'e geldik. Yanımda Sweet var. Ve arkadaşlar Sweet ile diğer bir göreve gideceğim şimdi. Ama abi millete saldırma. Dur peşimden gelse benim. Millete saldırma. Salça olma. Evet, giriyoruz göreve. Gel bakalım Sweet. Evet, yanında Sweet varken bu göreve girdiğim zaman neler oluyor? Peşimden gelecek mi arkadaşlar? Evde dışarıdaydı. Evden çıktı Sweet. Çok değişik bir şey oldu. Aha, yanımda arkadaşlar şu an iki Sweet var. <laughs> Abi arkadaşlar bu şekilde sınırsız şekilde Sweet ile görevi yapabilirsiniz. Bakın son görevi iki Sweet ile yapabileceğiz. Yani bu döngüyü tekrarlayarak arkadaşlar kaç tane Sweet ile yapabilirim son görevi? Sanırım 3-4 tane, belki de 10 tane Sweet ile son görevi yapabilirim arkadaşlar. Bakın. Şimdi geçiyorum bu introyu. Yanımda arkadaşlar 2 tane Sweet olacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi son görevde Sweet yanınıza gelmiyordu arkadaşlar. Big Smoke'u tek başınıza öldürmeye gidiyordunuz. Artık arkadaşlar 2 tane Sweet olabilecek. Bakın bu görevi de dur. Replay aldım yanlışlıkla. Lan bir kapan. Evet, F2'den bakın. Abort.
Current Mission yapacağım arkadaşlar. Şu an şok olacaksınız. İkinci bir Sweet de geldi abi. Bunu da chat'ime aldım. <laughs> Şimdi peşimde abi iki tane Sweet var. Ve şimdi iki tane Sweet ile göreve gireceğim. Ve en sonda Big Smoke'u öldürmeye gideceğiz. Bunların ikisi de ölümsüz arkadaşlar şu an. Evet, sana da bomba yerleştir. Bakın kaç tane yerleştiriyorum bak. Resmen arkadaşlar efsunlanmışlar. Şimdi bunları da yerleştiriyorum. Bunları da patlatacağım. Bakın görmüş olduğunuz gibi tam bir arkadaşlar çelik adam. Ve bu araba kilitli arkadaşlar. Şu an bunu açabiliyor muyum bu taraftan doğru? Aa, kapıları da açılmıyor. Bu araç da arkadaşlar bu arada patlanmaz, sabit kalan bir araç. Bu aracı tankla patlatabilir miyim? Onu denemek istiyorum. Bugün bütün psycho fikirler üst üste aklıma geliyor arkadaşlar. İnşallah sardırmadan izliyorsunuzdur. Eğer sardırırsanız çok şey kaybedersiniz. Ama bu tank niye döndü böyle? Peki Sweet'i arkadaşlar tankla ezersem ne olur? Tankla ezersem ölür mü acaba? Bakayım. Abi öl artık ya. Abi şuraya bak. Adam hiçbir şekilde ölmüyor. Peki bu araba patlar mı? Patlamayan arabayı arkadaşlar. Aha arkadaşlar çok ateş edince patladı. İnanılmaz şekilde ateş edince üst üste artık patladı arkadaşlar sonunda. İki Sweet hala peşimden geliyor ama. Şimdi arkadaşlar bir tane itfaiye aracına binelim. Ve son göreve iki Sweet ile birlikte girelim. Bin abi aracı çabuk çabuk. Ulan bu da iki kişilik araçmış ya. Abi bize 4 kişilik araç lazım lütfen. Evet, bu 4 kişilik mi? Oğlum hep 2 kişilik araçlar geliyor şansıma. Bin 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 bin. Diğer Sweet, ikiniz de binin. İkiniz de binin abi, diğeri binmiyor lan arabaya. Binsene oğlum. Evet, you can export this vehicle over bilmem ne bilmem ne. İstemiyorum. Export. Abi Sweet nereye oturdu öyle arkaya? Çok acayip bir yere, çok saçma bir yere oturdu arkadaşlar. Baksanıza. Arabanın içine değil, çok saçma bir yere doğru oturdu. Şimdi Grove Street'e geri dönelim ve göreve tekrar. Yani Sweet ile arkadaşlar son göreve tekrardan giriyorum. End of the line görevine ve şimdi 3 tane Sweet oldu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Big Smoke'u öldürmeye doğru gidelim bakalım. Bunlar arkadaşlar içeriye benimle gelecekler mi? Gerçekten onu merak ediyorum. Hemen gidelim bakalım. Buraya ışınlanmak istiyorum hemen. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar sıkılmayın diye. Şimdi buradan SWAT alalım. Bu sefer yani görevi tam anlamıyla yapmaya çalışalım. Evet, buraları hızlıca bir şekilde geçiyorum. Şimdi benden SWAT şeyini almamı isteyecek. Hatta neredeydi o? Aşağıda bir yerdeydi. Gel bakalım gel. Sweet'ler gelin peşimden. Arkadaşlar şu an bana iki Sweet de görevde yardım ediyor. Ölümsüz oldukları için görevleri çok daha kolay yapmamı sağlayacaklar. Evet, bunları da indirdik. Şimdi bu SWAT şeyini alıyorum ve arkadaşlar duvarı kırmaya gidiyorum. Şimdi duvarı kıralım ve ondan sonra bakalım neler olacak. Arkadaşlar SWAT arabasını alınca Sweet'lerin hepsi ortadan kayboldu. Ben bunları bir daha bulamıyorum. O yüzden Sweet'lerle birlikte içeri giremedim arkadaşlar. SWAT arabasını alıp burayı kırdıktan sonra Sweet'ler ortadan kayboldu. Ama çok acayip şeyler oluyor. Bence siz bunun farklı versiyonlarında deneyin. Bu arada sınırsız bir şekilde Abort Current Mission yaparak oyunu bug'a sokabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz oyunu ne hallere soktum. Sweet'leri çoğalttım. Çok acayip şeyler oldu. Zaten büyük ihtimal bu içeri girdiğiniz zaman Sweet'ler sizlerle birlikte olmayacaktır arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Güzel değişik bir video olduğuna inanıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.